Ben numune olarak evvelki derse iktifan burada bu mevzuda sadece yüzlerce ayetten sadece iki tanesinin mefhumunu arz edeceğim. Kısaca edebi talatına girmeden Kur'an müşriklerin, mülhitlerin inkar sadedinde irad ettikleri küfür ve küfranlarını evvela ifade eder. قالوا أئذا متنا وكنا ترابا وعظاما أئذا مت بآية متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد باشقا بآية قالوا أَإِذَا متنا وكنا عظاما ورفاتا أئنا لمبعوثون خلقا جديدا أولا أنهم كفر وَيْكُفْرَ نارنا وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي وهي رميم وأركسن أن نبن جوابرس فأنضم سعد جاه وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي الظلام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مره وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون إلي آخر السورة صدق الله العظيم İki tane ayetin içinde mülhidin inkarına karşı dört vecihle delil istar ediyor Kur'an-ı Mucizü'l-Beyan. وَضَرَبَ <laughs> لَنَا مَثَلًا وَنَسِيَ خَلْقًا Bir mesel irad ediyor ve halkını unutuyor. Übeyy İbni Halef veya Ümeyyet İbni Halef, Resul-i Ekrem Aleyhisselatu Vesselam'ın karşısına çıkarak, elinde çürümüş bir kemiği ovalayarak, onları toz haline getirerek, kendi hilkatını unutarak, nasıl yaratıldığını unutarak مَا يُحْيِ لَظَّامَ وَهِيَ Şu çürümüş kemikleri kim ihya edecek diye Allah'a karşı meydan okuyor. Mübarezede bulunuyor Allah'a karşı. İtiraz bu, kafirin itirazı bu. Kemik dirilir mi diyor. Ama bu arada Allah ona bir söz söyletiyor ki, hüccettir bu, birinci hüccet. وَنَسِيَ خَلْقَهُ Kur'an onun sözünü hikaye ediyor. Elinde kemiği ovalıyor, toz haline getiriyor, halkını unutuyor, hilkatını, fıtratını unutuyor. Nasıl ilk neşet ettiğini unutuyor da kim bunları ihya edecek diyor. Birinci hüccet bu. Ve halka. Kendi halkını unutuyor, zavallı. Kendisi şu anda hayatta, ayakta duruyor. Kendisini teşkil eden şeyler tamamen camit şeylerdir. Demirin maddesidir, kömürün maddesidir, bakırın maddesidir. Camit ve cansız şeylerdir. Kendisini teşkil eden fosfordur, kendisini teşkil eden kükürttür. Kendisini sizin tüplerinizde yaktığınız gazlar teşkil eder. Karbonlar teşkil eder, oksijenler teşkil eder. Havada çeşitli camit cansız gazlardan, çeşitli moleküllerden mürekkep hilkatını unutuyor da, Men yuhyil zama ve hiye diyor. Delil aramaya ne lüzum var? Sen varsın ya. Sen nasıl oldun? Seni şu vaziyette yaratan yine yaratır. Sen hilkatı başka türlü izah edebiliyor musun? İzah edemeyeceğine göre öyleyse sen başkalarını sayarken, hesap ederken kendini hariç tutuyorsun. Benzetmek olmasın. Hoca altındaki merkubu diğer merkepleri sayarken unuttuğu gibi sen kendini göremiyorsun. Ve ya halka. Sen nasıl varsın şimdi şu anda? Öyle bir dil ve delilsin ki konuşmaya hiç lüzum yok. Dimdik ayakta dururken sen kemikten de taştan da demirden de canlının olabileceğine delalet ediyorsun. Delil aramaya ne lüzum var? Bir hüccet, Kur'an'ın delili. Öyle besatet içinde anlatılır ki bu. Benim az çok İşin filozofyasını yapma mahiyetinde anlattığım şeyler ilim adamının anlayacağı şeydir. Ama avam da kendisi alabileceği şeyi alır. Sen varsın ve sen bir dil ve delilsin. Beni var eden beni var eder. İşte bunu ifade ediyorsun. Va nesiyye halkın. İkinci delil Kul yuhyihi allazi anshaaha awwala merre. Belki bunu herkes anlamadı. Belki bunu herkes anlamaz ya. Tafsil ediyor dilini öpeceğim Kur'an. Kul yuhyi hallazi enşaha evvel merre. İlk defa kim inşa etti onu? Malzemesini kim hazırladı? İnce eleklerden kim eledi? Hassas mizanlarla kim tarttı, kim ölçtü? Harcını kim ihzar etti? Şu nispette efendim protein olacak, şu nisbette karbon olacak, şu nisbette oksijen olacak, şu nisbette hidrojen olacak, şu nisbette kükürt olacak, şu nisbette demir olacak, şu nisbette bakır olacak. Bunları belli mizanla kim tarttı, kim ölçtü, kim bir araya getirdi inşa diyor. Kul yuhyihellezî enşâhâ evvele merre. İlk defa kim inşa ettiyse onu, kim bulduysa bu malzemeyi, kim onun muhtaç olduğu şeyleri tedarik ettiyse, kim baş başa omuz omuza şu camit zerreleri verdirdiyse, kim şu binayı baştan kurduysa, yıktıktan sonra o yapacaktır diyor onlara. Şu kubbe-i alişanı görüyorlar ya, yıldız yıldız semayı müşahede ediyorlar ya, bir nizam ve intizam içinde dönen şu semayı ve kainatı her an müşahede ediyorlar ya, ve sonra dönüp nefislerinde çok şey müşahede ediyorlar ya, bu iki alem arasında bir zaptu, raptı, bir nizam ve intizamı başta kim vaz ettiyse insanı o diriltecektir diyor. وَهُوَ بِكُلِّ خَلْقٍ alim. O her şeye nigahban, her şeyi bilmekte ve her şeyden haberdardır. Hiçbir şey kayıp olmamaktadır. قَدْ عَلِمْنَا مَا تَنْقُسُ الْاَرْضُ مِنْهُمْ وَاِنْدَنَا كِتَابٌ Biz onların vücutlarından kaybettiği, Onlardan noksanlaşan her şeyi bilmekteyiz andolsun ki Allah buyuruyor. Hiçbir zerreniz taburunu, bölüğünü kaybeden bir nefer gibi kaybubet etmeyecektir. Her şey muhit ilminin sınırları içinde onun emri istikametinde hareket edecektir. Ve huve bi kulli alim. Her şey nigahban. Her şeyin evvel ve ahirinden, ilk ve sonundan, encamından haberdardır. Bu da ikinci delil. Sizi inşa eden sizi inşa edecektir. Maddenizi ihsar eden, düzen, koşan sizi yeniden inşa edecektir. Evvelis-selzi halak'as-semawati vel-ard bi-qadirin ala en yahluqa misluhum. Fala huwa'l-hallakul alim. O Allah değil mi ki gökleri ve yeri yarattı? Buyurun işte meydan. Allah'ın düzeni gibi bir düzen kurun. Buyurun teknik imkanlarınıza rağmen, elde materyalin bulunmasına rağmen, bütün tebabet sahası emrinize amade olmasına rağmen, kimyahaneleriyle ilim emrinizde çalışmasına rağmen, buyurun yapın bir canlı, buyurun kurun bir düzen kuramıyorsunuz. Kuramadığınız bu düzen her şeye muttali olmanıza rağmen size ne anlatıyor? Bu kökler ve yer biri tarafından kurulmuştur. Bu gökleri ve yeri başta Kur'an tanzim eden Allah değil mi? Evveleysellezî halakas semavâti vel ard. O Allah değil mi? Sizi yeniden ihya etmeye, emsalinizi ihya etmeye muktedir olsun. Halbuki bir şey eğer zorluk bahis mevzu ise, yapmak baştan zordur. Edison başta ampulün içine elektriği sokmak için çok zorlamıştır hiç de bir tarafında ışık görünmeyen elektron akımlarından bir ışık meydana getirme işi onun göbeğini çatlatmıştır. Belki 300 bin defa ampul patlatmış tecrübe yapmıştır. Ama iş bir kere yapıldıktan sonra sittin defa kırılsa rahatlıkla yapacak düzene koyacaktır. İlk Mercedes arabası kurulurken esas onu yapan mühendisin kafasını çatlatmıştır. Fakat sistem kurulduktan sonra fabrikaya demir girmiş, öbür taraftan Mercedes çıkmıştır. Kur'an nazarınıza bunu veriyor. Gökleri ve yeri ciddi bir ahenk içinde, bir musiki ahengi içinde yaratan, enzarınızı arz eden Allah Celle Celaluhu, sizin emsalinizi yaratmaya muktedir değil miyim? baştan bir kitabı yazan, sonra o kitap dağıldıktan sonra bir araya getirmeye muktedir değil mi? Bir aleti, bir edavatı, bir fabrikayı baştan düzen koşan, sonra yeniden tamir etmek için parçalarını birbirinden ayıran o zat, yeniden o parçaları bir araya getirmeye muktedir değil mi? Demek suretiyle, hangi sahada ve hangi fende ihtisas yaparlarsa yapsınlar, ilk başta yapanın, sonra daha mükemmel ve daha rahatlıkla her şeyi fevkaladesiyle yapacağına dikkati çekmektedir. Bu da üçüncü delil. اَوَلَيْسَ الَّذ۪ي خَلَقَ السَّمَّوَاتِ وَالْاَرْضَ بِقَادِرٍ عَلٰى اَنْ يَقْلُقَ مِثْلَهُمْ Onun için Kur'an-ı Kerim soluk soluğa بَلَا وَهُوَ الْخَلَّقُ alim. Evet Allah yaratır. خَلَّقُ alim odur. Yaratan başta odur. Ve her şeyi bilen bilerek yaratan odur. Siz de kainata baksanız bunu göreceksiniz. İşte sadece bir yerdeki cevabına, mülhitlere cevabına Kur'an-ı Kerim bu kadar zengin olarak ehemmiyet verir, ele alırsa ben bir iki misal arz etmeyi düşünüyordum. İmkan el vermedi. Yüz tane ayetin bu mevzuda haşri anlatma hususunda ne kadar zengin olacağını idrak ve anlayışınıza havale ediyorum. Ezan-ı Muhammed okunduğu için ben münasebetsiz bir yerinden kesme lüzumunu duydum. Uygun olmadı. Tasavvurumda bir ayetin tahlili daha vardı. Cenab-ı Hak imkan bahşederse, imkan el verirse Teala bir sonraki derste hulasa ederek başka bir mevzuya intikal ederiz inşallah Teala. Bugünlük bu kadarlıkla iktifa edelim. Kainattan filozofa kadar, fikir adamına kadar, ondan nebiye kadar, nebilere kadar, ve ondan nebilerin sultanı Hz. Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'a kadar aklı işba edici, kalbe itminan getirici mahiyette öldükten sonra dirilme hakikatına parmak bastıklarını, mühür bastıklarını ve beşerin en mühim meselesi olduğunu ilan ettiklerini müşahede ediyoruz. Cenab-ı Hak bu binlerce dilin anlattığı büyük hakikattan kalbimize irfan ve izan ihsan eylesin. Amin bizi buna imanla mamur kılsın. Lillahi Teala'l-Fatiha.